Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. Bugün yine nostalji takımlardan bir tanesini yapacağız. Kırlangıç. 3 köstekli kırlangıç takımı yapacağız. Şimdi şöyle, bu takımın faydaları çok büyük. Bu kullanım şekli şöyle arkadaşlar. Bu tekneden. Tekne akarken, yani çalışırken değil. Kendi akıntısında akarken kullanılacak. Yani kurşunun havaya hiç kalkmaması gerekiyor. Bu sürüklenerek gelmesi gerekiyor. Bunun takımı ona göre çünkü. Buna üçlü olduğu için birden fazla balık atlar. Bunda şöyle arkadaşlar 3-0 iğne kullanıyoruz. Kösteklerimiz 0.50, beden 0.60 bu takımda. Bu şöyle söyleyeceğim. Kamışla da kullanabileceğiniz veyahut da çapa atabileceğiniz bir takım. Çapayı attığınızda kamışla ileri atıp sürterek kendinize doğru çekebileceğiniz bir takım. Bunda kullanılan yemler filotalar. İşte izmaritti, istavritti, mezgit, kolyoz, uskumru, tırsi gibi balıklar. Filoto çıkartıyoruz bunlardan. Yan karın boşluklarını keserek düzgün bir şekilde normal lüfere taktığımız gibi aynı şekilde yemi takıyoruz. Şimdi şöyle hep birlikte inşallah bir takım hazırlayalım. Arkadaşlar bunlar 200 gramlık mavrukalar. Bu 200 gramdan hazırlanan bir takım. Şimdi şöyle iğnelerimizi hep birlikte bağlayalım. Bu düğümü biraz yakın alalım da arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 50. Çaparilerde yukarıya, yemlerde aşağıya çalışıyoruz düğüm sistemini şu şekilde. Her zaman attığımız gibi 5 düğüm yeterli. Parmağımızı buraya dayıyoruz. Bunu çekiyoruz. Bu kaymaması için. Daha sonra da pense yardımıyla düğümümüzü oturtuyoruz. Evet. Fazlalığımızı aldık. Bu şekilde iki iğne üst köstekleri bağlayacağız. Üçüncü iğne mavrukanın alt kısmında. Boşta kalacak. Çünkü bu takım dediğimiz gibi dip sürtmesi dediğimiz bir takım. Rahmetli ustam derdi ki kırlangıç için. Ustam büyük paraketeciydi. 4-5 leğen döşerdi. İşte 300'lük 500'lük iğneler yapardı. Kırlangıç için her zaman söylediği söz şuydu. Oğlum derdi 15 kulaçlardan daha fazlaya gitme kırlangıça. Gerek yok. 15 kulaçlardan daha ileride olmaz derdi. Yani demek istediğim şu. Arkadaşlar bunlar da köstek boylarımızı 30-35 santim yapıyoruz. Şu şekilde. Çakmağı.
Neyse yakmasak da olur ucunu. Şu şekilde şu üçüncü kösteğimizle bağlıyoruz. Bu da 3-0 yine devamı geliyor. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın bu da aynı şekilde yine bağlama sistemimiz bu şekilde. Bunu Mavrukanın alt gözüne bağlayacağız. Bu şekilde. Bunu kestik. Ben biraz acele ediyorum sizi bekletmeme adına. Arkadaşlar bakın. <clears throat> Mavruka'ya bağladığımız düğüm sistemi bu. Bu mavrukamız. Bunu fırdöndü düğümlerinde bağladığımız şekilde monte ediyoruz yine. Şu şekilde. Halkamızı yaptık. Bunun içerisinden 3 veya 4. 3 de olur, 4 de olur. Tabii biz 4 geçelim. Daha sağlam olsun. Evet. Şimdi düğümümüzü oturtuyoruz. Evet arkadaşlar, düğümümüz oturdu. Bu şekilde. Bunun kösteği alttan uzun olmak zorunda arkadaşlar. 50 santim civarı köstek bu. Mavrukanın alt kısmından. Şimdi buna 2 kulaç bir beden yapıyoruz. Evet, düğüm uçlarını yaktık. Şimdi şöyle arkadaşlar. Bundaki beden 0.60. 0.60 olmasındaki amaç sağlam olması lazım. Kösteklerimiz 50. Biz ölçülerimizi yine aynı çivi ayarlarından yapıyoruz. Bunu 4 tur attık. Tabii bunun her takımın sistemi farklı. Boy aralığı farklı. Toplamda 2,5 metre bir boy oluşuyor bu kösteklerde. Köstekler arası demek istiyorum. Bunu dediğim gibi arkadaşlar kamışla da kullanabilirsiniz. Düğümlerimizi biz hep aynı sistemle atıyoruz. Bu şekilde. Şu bir. Tabii bunu sürekli mesafeyi açmak zorundayız. Buna da 5 düğüm atıyoruz. Mesafesini açıyoruz. En sonunda bunun fırdöndü bağlayacağız. Bununla aynı anda 2 tane 3 tane kırlangıç almamız muhtemeldir. Bir de şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Buna sadece kırlangıç atlamıyor. Filotodan bahsediyorduk ya, buna lüfer de atlar, kofana da atlar, torik de atlar, değişik balıklar da atlar, hepsi atlar. Buna kalkan da gelir. Tabi vatoz da gelir.
Bu takımlar biraz dikkatli kullanmak gerekiyor. Bu takımların yükü ağır arkadaşlar. Ağırlığı şu. Yani biz neyin geleceğini bilemiyoruz. O yüzden çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlar şakaya gelmez. Şimdi en sonuna fırdöndüğümüzü bağlıyoruz. Şu şekilde. Yine fırdöndü. Yine bahsettiğimiz sürekli attığımız düğümlerden arkadaşlar. 3 düğüm atmamız yeterli. Evet. Şimdi en sona geldiğimizde arkadaşlar buna da mavrukayı bağlayacağız. Mavrukanın üst gözünden. Düğüm sistemimiz yine aynı. Evet, bunu da bağladık. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu takımın kullanımını tekrardan anlatalım inşallah. Bitirdik takımımızı. Tabii ben size bunu bu şekilde gösteremiyorum burada. Kösteklerimizin boyu 35 santim gibi. Bu şekilde. Bu da mavrukamız. Mavrukanın alt kösteği de 50 santim boyunda. Arkadaşlar bu takımı yere yatırıyoruz tekneden. Tekneye akışına bıraktığımızda tekneyle birlikte bu takım sürüklenecek. Sürüklendiğinde yemler üzerinde olduğu için sürekli bunda balık tasmayı kendi vurur. Bunda tasma atmanıza gerek yok. Ama dediğim gibi kurşun yerden havalanmayacak. Sürekli sürüklenerek gelecek bu şekilde. Çünkü daha avcı olur. Bunu daha değişik takımlar, yani bu takımın aynısını köprüden, Galata'dan, şuradan buradan da kullanabilirsiniz. Tabii teknikler değiştirerek. Bunu tekneden lüfere de yapabiliriz. Çift hırsızlı da yapabiliriz. Şimdi şöyle, takımcılık biraz pratiklik istiyor. Bilgi istiyor. Tabii biz bunları ustalarımızdan öğrendik. Size aktarıyoruz inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.